Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce evlilik işlemleri, Endonezya'da evlilik işlemleri ile ilgili C N I belgesi, vekalet, aile vizesi bunlarla ilgili bilgi vermiştim. Ve ayrıca işte vekalet örneği elçilikten muhakkak talep edin. Yani o örnek ile yapın. Yoksa başkalarının elinde bulunan vekalet örnekleri ile zor durumda kalabilirsiniz. Elçilik bunu kabul etmeyebilir diye böyle bilgilendirici videolar daha önceden çekmiştim. Şimdi size yeni bir haberim var. Kötü bir haber diyebilirim. Birçok kişi için kötü bir haber olacak. Şimdi Endonezya'ya evlenmek için giden birçok kişi işte evlilik işlemlerini vekalet vererek aracı kişilere yaptırıyorlardı. Kendileri işte evlendikten sonra evraklarını teslim ediyorlardı bu kişilere. Vekaletlerini de daha önceden Türkiye'den gitmeden veriyorlardı zaten. İşte tescil işlemleri, evlilik tescil işlemleri, aile vizesi başvurusu, bunların hepsini elçilikte bu aracı kişiler vekaletiyle yapabiliyorlardı. Bu işi yapan kişiler. Evlenen kişiler de işte balayı yapabiliyordu bu dönem zarfında. İşte yani eğer ki Jakarta'ya uzaksa, uzak bölgedeyse Jakarta'ya gelmek zorunda kalmıyorlardı. O uzak bölgeden Jakarta'ya gel, e, orada işte beş gün on gün bekle, otelde yemesiydi, içmesiydi. Hem evlenen hanımefendiler de işte ailesinden uzak kalmış oluyordu nikahtan sonra. E, ailesiyle hani pek bir zamanı olmuyordu. E şimdi bu artık maalesef mümkün olmayacak. Neden? Şimdi vekalet de verseniz sadece C N I evrağı. Bakın buradan giderken almanız gereken C N I evrağını vekalet vererek herhangi bir kişiye aldırabilirsiniz. Yani vekalet verdiğiniz kişi C N I belgesini alabilir. Sizin gitmenize gerek yok. Ama evlendikten sonra, nikah yapıldıktan sonra elçilikte evlilik tescil işlemi yaptırmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, sonradan aile viz-, e, aile vize başvurusu yapacaksınız eşiniz için. İşte evlilik cüzdanını alabilirsiniz. Türk evlilik cüzdanını. Şimdi bunlar için işte vekalet verseniz de birilerine maalesef sizin de elçiliğimize gitmeniz gerekiyor. Yani Jakarta'ya muhakkak gideceksiniz. Orada üç beş gün bekleyeceksiniz. Tabii bu zaman zarfında da işte başka yerde balayı yapamayacaksınız. Ya da işte eşinizin ailesinin olduğu bölgede kalamayacaksınız. Jakarta'da olmak zorunda herkes. Bunun da sebebini söyleyeyim. İşte bu işleri yapan bir danışman, Endonezyalı kendisi. İşte tescil işlemini yaptırmadan aile vizesi başvurusunda bulunmuş. Tabii oradaki elçilik çalışanlarımız da yani Gerekli cevabı vermiş. Yani gerçekten de elçilik çalışanlarımızla bakın zor durumda bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yani herkese söylemiyorum ama bazı kişiler söylüyorum. Yani elçiliğin kuralları, prosedürleri belli. Özellikle şimdi Endonezyalı arkadaşların da aslında bunu anlaması lazım. Endonezya'da bazı kurumlarda yani hediye vererek birçok işinizi yaptırabilirsiniz ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanunları orada her yerde böyle hediye vereyim, iş yaptırayım falan olmaz. Prosedür neyse, kural neyse, kanun neyse onu o şekilde yaptırmak zorundasınız. Lütfen eğer ki bir bilgiye ihtiyacınız varsa elçiliğimize mail atın. Bakın elçiliğimizin Endonezya'da bulunan, Jakarta'da bulunan Türkiye Büyükelçiliği. Yani gidin mailinizi atın, bilgilerinizi alın arkadaşlar. Kim mail attıysa yani cevabını veriyor oradaki çalışanlarımız. Sağ olsunlar, var olsunlar. İlgileniyorlar. Oraya gittiğiniz zaman da ilgileniyorlar. Ama siz yani hiçbir şey bilmeden böyle bir şeyleri karıştırır ederseniz filan o insanları da zor durumda bırakırsınız. Zaten çok fazla evlilik olayları var artık. Çok fazla evlenen var. Elçiliğimiz çok kalabalık olabiliyor. Çok yoğun olabiliyorlar. Onları da zor durumda bırakmayın lütfen. İşlerinizi öğrenin. Hangi iş olursa olsun bakın yani Endonezya'ya giderken iyi bilgi edinin. Bilgisiz gitmeyin. Yarı yolda kalırsınız. Zorda kalırsınız. Yeri gelir çok fazla para harcar. Cebinizde parasız kalırsınız. Lütfen dikkat edelim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.